Sevgili Anadolu T V izleyicileri, ana haber bültenimize hoş geldiniz. Ben Sema Ballıkaya. Anadolu gündemini ve ülke gündemini sizlere aktarmak için buradayız. Tekirdağ'ın Ergene ilçesindeki bir fabrikada meydana gelen patlamada iki işçi hayatını kaybetti. Olay Ergene ilçesinde bulunan Avrupa Serbest Bölgesi'nde faaliyet gösteren bir anestezi gazı üretim tesisinde meydana geldi. Fabrika kazanında henüz belirlenemeyen bir nedenle meydana gelen patlama çevrede büyük paniğe neden oldu. Patlamanın ardından bölgeye çok sayıda sağlık, itfaiye, jandarma ve polis ekibi sevk edildi. Yapılan ilk incelemede fabrikada çalışan iki işçinin olay yerinde hayatını kaybettiği belirlendi. Olay yeri çevresinde güvenlik önlemi alınırken patlamanın nedenine ilişkin teknik inceleme başlatıldı. Hayatını kaybeden işçilerin kimliklerinin belirlenmesi için çalışmalar devam ediyor. Tekirdağ Valiliği ve ilgili kurumlar olayla ilgili geniş çaplı soruşturma başlattı. Kocaeli'nin Karamürsel ilçesinde denizde erkek cesedi bulundu. Olayla ilgili inceleme başlatıldı. Edinilen bilgiye göre Karamürsel sahilinde denizde hareketsiz yatan bir şahsı gören vatandaşlar yüz on iki acil çağrı merkezine haber verdi. İhbar üzerine olay yerine sağlık, itfaiye ve deniz polisi sevk edildi. Olay yerine giden ekipler şahsı denizden çıkardı. Yapılan kontrollerde kişinin öldüğü belirlendi. Yapılan araştırmalarda ölen şahsın Kadir M. olduğu tespit edildi. Ölüm nedeninin ve ne zamandır denizde olduğunun tespiti için ceset otopsi yapılmak üzere hastane morguna kaldırıldı. Olayla ilgili inceleme başlatıldı. Manisa'nın Turgutlu ilçesinde çiftlik evinde çıkan yangında bir kişinin cansız bedeni bulundu. Olayla ilgili üç kişi gözaltına alındı. Yangın gece saat sıfır üç on beş sularında İstasyon Altı Mahallesi Kısmalı mevkiinde bulunan bir çiftlik evinde meydana geldi. Yangın ihbarı üzerine bölgeye itfaiye, jandarma ve sağlık ekipleri sevk edildi. Ekiplerin müdahalesiyle alevler söndürülürken evin içerisinde bir erkek cesedi bulundu. Yapılan incelemede hayatını kaybeden kişinin kırk yaşındaki Cem Karaca olduğu belirlendi.
Cenaze kesin ölüm sebebinin tespiti için İzmir Adli Tıp Kurumu'na gönderildi. Jandarma ekipleri olayla ilgili otuz üç yaşındaki E B, otuz dokuz yaşındaki O D, yirmi üç yaşındaki G K Ç isimli üç şüpheliyi gözaltına aldı. Olayla ilgili geniş çaplı soruşturmanın devam ettiği bildirildi. Denizli'nin Buldan ilçesinde eşiyle serinlemek için gölete giren adamın kaybolması üzerine yapılan arama çalışmaları sonucunda cansız bedenine ulaşıldı. Ona yardım etmek isteyen eşi ise balıkçılar tarafından kurtarıldı.
O çi- çınarlar var ya.
Hı hı. He, iki çınarın genişinin ortasından.
Evet. Hı.
Olay Buldan ilçesi Dımbızlar mahallesinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Manisa'nın Sarıgöl ilçesine bağlı Dindarlı mahallesinde yaşayan İbrahim Kaya Aslan ile eşi Samime Kaya Aslan çifti piknik yapmak için Dımbızlar Göleti'ne gezmeye geldi. Eşi yiyecekleri hazırlarken serinlemek için suya giren İbrahim Kaya Aslan suyun balçıklı olmasından dolayı bir süre sonra gözden kayboldu. Eşinin kaybolduğunu gören Samime Kaya Aslan da kocasını bulmak için suya girdi. Kadını boğulmak üzereyken kurtaran amatör balıkçılar durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine bölgeye çok sayıda jandarma, itfaiye, sağlık ekipleri sevk edildi. Bölgeye gelen ekipler İbrahim Kaya Aslan için çalışma başlattı. Sualtı arama ve kurtarma dalgıçları ve itfaiye ekiplerinin yoğun arama çalışmalarının ardından İbrahim Kaya Aslan'ın cansız bedenini bularak göletten çıkarıldı. Buldan Devlet Hastanesi'ne kaldırılan eşinin ise tedavisinin devam ettiği öğrenildi. Aksaray'da bir kişi karısıyla gönül ilişkisi olduğu öne sürülen şahsı önce darp etti, sonra da bıçakla yaraladı. Bıçakla yaralanan şahıs hastaneye kaldırılırken olayın ardından gözaltına alınan saldırgan ise sevk edildiği adli makamlarca serbest bırakıldı.
Yaptı. Polis aldı. Polis aldı. Ben çıkacak yaşama bekle. Burada herkes duysun. Tamam mı? Bir şey yok. Bacağına yaralandım. Bir şey yok.
Aksaray'da aynı iş yerinde çalışan ve evli olan yirmi altı yaşındaki Y E isimli erkek ile yirmi üç yaşındaki E S isimli kadının arasında gönül ilişkisi olduğu iddia edildi. Bunun duyulması üzerine Y E, yirmi dört yaşındaki karısı İ M E ile birlikte yüzleşmek ve konuyu görüşmek üzere E S isimli kadının Bahçeli Mahallesi'ndeki evine gitti. Burada kadının yirmi üç yaşındaki kocası D S ile konuşmaya başlayan Y E, iddiaların asılsız olduğunu anlatmaya çalışırken bir anda kavga çıktı. Kavgada D S, Y E'yi önce darp etti, sonra da bıçakla vücudunun çeşitli yerlerinden yaraladı.
Mahalle sakinleri durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Bıçakla yaralanan Y E, sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından Aksaray Eğitim ve Araştırma Hastanesi acil servisine kaldırıldı. Hastanede tedavi altına alınan yaralının sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Olayın şüphelisi D S ise polis ekiplerince olay yerinde yakalanarak gözaltına alındı. D S emniyetteki işlemlerin ardından sevk edildiği adli makamlarca serbest bırakıldı. Olayla ilgili Aksaray Cumhuriyet Başsavcılığınca başlatılan tahkikat devam ediyor. Kayseri'nin Melikgazi ilçesinde yaşanan feci trafik kazasında yolun karşısına geçmek isteyen bir kadına peş peşe iki otomobil çarparken talihsiz şahıs olay yerinde hayatını kaybetti. Kaza anı güvenlik kamerasına yansıdı. Edinilen bilgiye göre ilçeye bağlı Tavlusun Mahallesi Gaffar Okan Bulvarı üzerinde yolun karşısına geçmeye çalışan ve kimliği belirlenemeyen bir kadına A Ç idaresindeki elli A C H sekiz yüz yetmiş üç plakalı hafif ticari araç çarptı. Kadın çarpmanın etkisiyle yolda savrularak yerde hareketsiz şekilde yatarken arkadan gelen M Y idaresindeki otuz dört B Y J yüz kırk iki plakalı otomobille şahsın üzerinden geçti. İhbar üzerine bölgeye polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Polis ekipleri çevrede güvenlik önlemi alıp yolun bir kısmını trafiğe kapatırken sağlık ekipleri de yaptıkları ilk müdahalede talihsiz kadının hayatını kaybettiğini belirledi. Polis ekipleri tarafından yapılan incelemenin ardından iki araç sürücüsü de gözaltına alındı. Kadının cansız bedeni otopsi yapılmak üzere hastane morguna kaldırıldı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı. Manisa'nın Kula ilçesinde akşam saatlerinde meydana gelen ve iki kişinin öldüğü, bir kişinin ise yaralandığı kazaya ait kamera görüntüleri ortaya çıktı. Görüntülerde otomobilin kavşağa girdiği ve otobüsün çarpmasıyla birlikte savrulduğu anlar yer aldı. Edinilen bilgilere göre kaza saat on yedi sularında sanayi kavşağında meydana geldi. Ayakkabıcılar sitesi istikametinden sanayi sitesi yönüne geçmek isteyen Arif Ö idaresindeki kırk beş U otuz altmış üç plakalı otomobille Uşak yönünden İzmir istikametine seyir halinde olan Ali G yönetimindeki sıfır yedi C A F yedi yüz elli yedi plakalı yolcu otobüsü çarptı. Şiddetli çarpışma sonucu otomobil hurdaya dönerken araçta bulunan sürücü Arif Ö, eşi Ayşe Ö ve akrabalarından Ayşe K ağır yaralandı.
İhbar üzerine olay yerine sağlık, polis ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Yaralılar ilk müdahalelerin ardından Kula Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Ancak yapılan tüm müdahaleye rağmen Arif Ö ve eşi Ayşe Ö hayatını kaybetti. Durumu ağır olan Ayşe K ise Manisa Celal Bayar Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne sevk edilerek tedavi altına alındı. Kazanın ardından otobüs sürücüsü Ali G emniyet ekiplerince gözaltına alınırken olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Adana Demirspor'un kalecisi Murat Uğur Eser'in babası kuyumcu Abdurrahman Eser dükkanında silahla vurulmuş halde ölü bulundu. Olay öğle saatlerinde Merkez Seyhan ilçesine bağlı Dağlıoğlu mahallesinde meydana geldi. İddiaya göre Adana Demirspor'un kalecisi Murat Eser'in babası kuyumcu Abdurrahman Eser'in sahibi olduğu kuyumcu dükkanından silah sesi duyuldu. Çevredekilerin ihbarı üzerine bölgeye polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Sağlık ekipleri yaptıkları incelemede Abdurrahman Eser'in hayatını kaybettiğini belirledi. Polis olayla ilgili soruşturma başlattı. Sevgili Anadolu T V izleyicileri, bir ana haber bültenimizin daha sonuna geldik. Yayında ve yapımda emeği geçen arkadaşlarıma teşekkürlerimi sunarım. Yarın yine aynı saatte sizlere gündemi aktarmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın.